AutoCAD'de çizim alanını resimlerimizi çizeceğimiz kağıt boyutu olarak düşünebiliriz. Biliyorsunuz kağıt ölçüleri standartlara göre belirlenmiştir. Örneğin A4 kağıdının ölçüsü 210 x 297 mm'dir. Veya A3 kağıdının ölçüsü 297 x 420 mm'dir. Eğer istersek çizim alanımızı da çizimlerimizi yapacağımız kağıdın ölçülerine göre ayarlayabiliriz. Çizim ekranının sol alt köşesi ve sağ üst köşesi belirlenerek çizim alanımızın büyüklüğünü ayarlamak için limits komutu kullanılabilir. Komut satırına limits yazılarak ya da format menüsünden Drawing Limits seçeneği seçilerek bu komut çalıştırılabilir. Biz format menüsünden Drawing Limits seçeneğini seçerek komutumuzu çalıştıralım. Komutu çalıştırdığımızda Specify Lower Left Corner şeklinde bir ileti çıktı karşımıza. Ve büyük küçük işareti arasında 0,0 değeri gözükmekte. Bu ileti şu anda bizden ekranımızın sol alt köşesinin değerini belirlememizi istiyor. Biz bunu Enter'la geçersek 0,0 olarak kabul edebiliriz. Eğer sizinkilerde bu 0 değilse 0,0 şeklinde klavyeden yazıp Enter'a basabilirsiniz. Enter'a bastığımızda karşımıza Specify Upper Right Corner şeklinde yeni bir ileti çıkıyor. Bu ileti ise ekranımızın sağ üst köşesinin koordinat değerlerini belirlememizi istiyor. Eğer biz A4 kağıdı olarak ayarlayacaksak ekranımızı, o zaman 297,210 yazabiliriz. Eğer A3 olarak ayarlayacaksak o zaman 420,297 şeklinde ayarlamamız lazım. Biz A3 olarak ayarlayalım örneğin. Onun için 420,297 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu şekilde ekranımızın çizim sınırlarını şu anda belirlemiş olduk. Belirlediğimiz bu çizim sınırlarının aktif hale gelebilmesi için Zoom All komutunu uygulamamız lazım. Zoom komutlarını ileriki derslerimizde göreceğiz. Kısaca ne olduğunu açıklayalım zoom komutlarının. Zoom komutları ekranımızdaki çizimleri büyütüp küçültmeye yarayan komutlardır. Biz sadece burada zoom all komutunu uygulayalım, uygulamamızı görebilmek için. Bunun için View menüsüne giriyoruz. View menüsünün içinde Zoom seçeneklerine giriyoruz. Bu Zoom seçeneklerinin içinden de All seçeneğini seçmem yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi şu anda ekranımız bizim belirlediğimiz sınırlar şeklinde ayarlanmış oldu.